İsrail, Lübnan'ın güneyine hava saldırısı düzenledi. Ordunun açıklamasına göre Hizbullah hedefleri vuruldu. Ancak Lübnan basını hayatını kaybeden sivillerin de olduğunu açıkladı. Diğer yandan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefonda görüştü. Refah'a operasyon düzenlenmemesi konusunda uyardı.
İsrail, Lübnan'ın güneyindeki Hizbullah hedeflerini vurdu. Saldırıda hayatını kaybedenler oldu. Saldırı dün sabah Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine yapılan roket saldırısına misilleme olarak düzenlendi. Hizbullah'ın üstlendiği roket saldırısında bir İsraillinin hayatını kaybettiği açıklanmıştı. İsrail'in misillemesinde de Lübnan devlet medyasına göre aynı aileden aralarında kadın ve çocukların da olduğu çok sayıda kişi öldü. Gazze şeridindeki Han Yunus kenti de vuruldu. Nasır Hastanesi'ne düzenlenen saldırıda ölen ve yaralananlar oldu. İsrail'in sivillerin sığındığı son nokta olan Refah kentine saldırısına Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da tepki gösterdi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefonda görüşen Macron, operasyonun insani sonucu katlanılamaz olur dedi. Avustralya, Kanada ve Yeni Zelanda'da ortak açıklama yaptı. Refah saldırısının insani felakete yol açabileceği kaydedildi. İsrailli yetkililer, Filistinli sivillere Refah'ı terk edip Gazze şeridinin Akdeniz kıyısında yer alan çatışmalardan arındırılmış bölgeye gitmeleri çağrısı yaptı. Refah'ta yaklaşık iki milyon üç yüz bin kişilik Gazze nüfusunun yarısından fazlası bulunuyor.